Sevgili örgü severler, Sihirli Halka kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifle yine karşınızdayız. Bugün sizlere güzel, e, yapımı basit, vakti kısa ama kullanımı çok hoş bir anahtarlık tarifi vereceğim. E, taban rengimi bu şekilde seçiyorum. E, yakası sarı olacak. Krem rengini yüzünü yapacağım. E, şapkasını da kırmızı yapmayı düşünüyorum. Ben yine artan iplerimi kullandım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Çünkü bunda az ip giden bir e, anahtarlık. Zaten anahtarlıklara fazla ip gitmiyor. O yüzden artan iplerinizden kullanabilirsiniz. Sihirli halka yaparak hemen başlıyorum. Sihirli halkamız önemli. E, bunu e, bütün amigurumi oyuncaklarda, anahtarlıklarda sıkça kullanıyoruz. Sihirli halka zaten ör-, örgünün e, ilk adımıdır bu tarz örgülerde. E, içine altı tane dolduruyorum. Çekiyorum. Burayı bağlıyorum. altı tane doldurduğumu ikinci sıramda, e, her birisine ikişer tane batarak on ikiye tamamlıyorum. Ayraç ya da işaretleyici kullanabilirsiniz. Ben kendim, e, bu ipi kullanmayı tercih ettim şu anda. E, kaybetmiyorum çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi ikinci sıramı da bu şekilde tamamladıktan sonra, e, bir tek bir çift örüyorum. Bir tek bir çift. Her sırada artık artırmaya geçtim. Bir tek bir çift. Şimdi dilerseniz vakitten tasarruf edelim. Ee, sizler de daha kolay, e, izlemiş olursunuz. Bir tek bir çiftten sonra bu sıramı bu şekilde, e, bu ayraç yerine kadar, işaretleyiciye kadar geliyorum. E, daha sonra iki tek bir çift yapıyorum. Aynı şekilde bir sıra daha. Da, e, daha sonrasında da üç tek bir çift yapıyorum. E, üç tek bir çiftten sonra görüşelim inşallah. Evet, üç tek bir çiftten sonraki sıramda üç tane düz örüyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmaksızın sıraları üç tane, üç kere bu şekilde dolanıyorum. üç kere dolandıktan sonra, e, artık azaltmalara geçeceğiz. Azaltmaları anlatacağım. Ben burayı öreyim. Daha sonrasında görüşelim. Evet, üç sıramı da tamamladım. Şimdi eksiltmelere geçeceğim. E, bir, iki, üç örüyorum. Daha sonrasında bu şekilde kesiyorum. Bir yani bir eksiltiyorum. Şöyle bir, iki, üç örüyorum. Bir tanesini ön loblardan ikisini birlikte alarak bu şekilde kesiyorum. Bunu sıranın sonuna kadar yapıyorum. Daha sonra iki örüyorum, bir kesiyorum. Yani iki ör bir eksilt yapıyorum. Daha sonra bir ör bir eksilt yapıyorum. Bir ör bir eksiltten sonrası içini elyaf dolduracağız tam kapatmadan önce. Ben buraları öreyim. Daha sonrasında görüşelim. Evet, içinin de elyafını doldurdum. Kesme işlemimi de tamamladım. Bir eksilt bir öre kadar geldiğimde burada bu kadarlık bir boşluk kaldı. Boncuk elyaf doldurursanız sizin için daha iyi olur. Ama elinizde bulunan herhangi bir şekilde de doldurabilirsiniz. Ben bunun burada bu rengini kesiyorum. Sarı renge geçeceğim. Sarı renkten yaka yapmak istiyorum şu anda. Evet, şu görüntüyü elde ettik. Buradan bir kez bir öre kadar geldikten sonra ipimi de kestim. Şimdi herhangi bir deliğe batarak yaka kısmını alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çekip aynısının dibine batıyorum. Bir tane deliği boş örüyorum sık iğne olarak. Diğerini de sık iğnemi yapıyorum. sekiz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı yere dibine batıyorum. Yanındakini boş olarak örüyorum sık iğne olarak. Hemen yanına tekrar geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ördükten sonra dibine batıyorum. Yanındakini boş örüyorum yine sık iğne. Onun yanındakine tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ördükten sonra dibine batıyorum. Bir tanesini boş örüyorum. Bu şekilde bir tanesini geçiyorum. sekiz zincir daha örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine dibine batıyorum.
Burada bir tane boşluğum kaldı zaten. Orayı da sık iğne yaparak evet, e, şu şekilde yakamı yapmış oldum. beş tane. Burayı dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Dilerseniz de, e, yine içlerini trabzan olarak doldurabilirsiniz. Şöyle üstüne alırsanız şöyle yaka olarak, şöyle trabzan olarak da yapabilirsiniz. Ben bunu normal zincir olarak bırakacağım. Çünkü anahtarlık olduğu için çok fazla ayrıntıya, e, yer olmuyor. Güzel durmuyor. Küçük çünkü bu, e, küçük aparatlar bunlar. O yüzden ben bu şekilde yakamı bırakıyorum. Buradan da ipimi kesiyorum yine. Evet, şöyle tatlı bir görüntü oluştu. Buna, e, çok güzel şeyler yapılabilir, üretilebilir. Farklı farklı anahtarlıklar yapılabilir. E, ben şimdilik bu modeli veriyorum. Ama şöyle bakıldığında bir sürü fikir gelebilir aklınıza. İçine çiçek konulabilir. Vazoya benzedi mesela. E, ileriki zamanlarda da onu yapabilirim. <laughs> İçine farklı, hoş, güzel çiçek modelleri, e, bulup bu şekilde size, e, çiçek anahtarlık modelleri de verebilirim. Evet, bunu bırakıyorum şimdi. Şimdi kafasını yapacağız. E, kafasında krem rengi ip seçiyorum. Kafası için krem rengi ipimi seçtim. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın içerisine beş tane dolduruyorum. Şu şekilde sihirli halkamı hemen yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş doldurdum. Çekiyorum. Bağlıyorum. Bunu ikinci sıramda her birisine ikişer tane batarak ona tamamlıyorum. E, ayraç kullanmıyorum. Ben, siz kullanabilirsiniz yanılmamak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bundan sonrasında, e, bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak bu, e, diğer sıramı da tamamlayacağım. Bir çift, bir tek, bir çift, Bir tek, bir çift. Ee, iki tek, bir çift olacak bundan sonrası. İki tek, bir çift de bitirelim. Daha sonra görüşelim. Evet, şimdi e, sihirli halkamı yaptım. İçine beş tane doldurdum. E, beş taneden sonra her göze ikişer tane batarak ona tamamladım. Ondan sonra bir tek bir çift, bir tek bir çift yaptık. Ondan sonra iki tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde yaptık. İki sırada düz olarak e, ördük. İki sıra düz olarak ördükten sonra artık kesim işlemine başlıyorum. E, iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. İki tane örüyorum. Buradan bir tanesini şu şekilde ön loblardan eksiltiyorum. Bu işlemi son yere kadar getiriyorum. Elyaf dolduruyoruz içine. Daha sonra görüşelim. Evet, şimdi kafa kısmını da bitirdik. Bir ör bir kes eksilt bölümünden sonra elyafımı içine doldurdum. Daha sonradan içine aynı şekilde kaça tekabül ederse artık eksilte eksilte bunu lütfen kapatın. Şimdi kafası da hazır. Şu anda şapkasını yapacağız. Şapkası için de şöyle arka tarafından başlayalım. Ee, bakarsanız yüzünü hangi taraf yapmak istiyorsanız tersi bir yerden e, bir, iki, üç, dört, dördüncü sıradan herhangi bir yerinden şöyle şapkası için yer açıyorum. Böyle sık iğne şeklinde dolanıyorum. Her göze bir tane olmak üzere her gözden bir tane al, e, alacak seviyede şu şekilde başının kenarını dolanıyorum. Bunu yapalım, daha sonra görüşelim. Evet, bunu bu şekilde bir sıra dolandık baş kısmında. Şimdi arka loblardan bir sıra böyle örüyorum. Arka loblardan bir sıra ördükten sonra da üç sıra düz olarak öreceğim. Daha sonra eksiltmelerime başlayacağım. Orayı da inşallah e, örerken yine ördükten sonra e, gö- göstereceğim. Şimdi burada ben bunu kesiyorum. E, arka loblardan dediğimiz yer şu. İki tanenin arkasından şuradan alıyorsunuz ipinizi. Bu şekilde örüyorsunuz. Bunlar küçük oldukları için çabuk çabuk örülüyor zaten. Alan olarak e, çok fazla örgüye gerek kalmıyor.
Ben dolandım bile. Bu arka lobdan olan yeri dolandım. Evet, e, bu, bunun amacı e, öne doğru değil de arkaya doğru. Çünkü kukuleta şeklinde yapacağım şapkasını. O sebeple arka loblardan bir sıra ördükten sonra üç sıra normal bir şekilde dolanıyoruz. Evet, şimdi birer tane buradan geçişimizi yaptık. Ee, en arka loblardan bir sıra dolandım. İki sırada normal bir şekilde ördüm. Şimdi eksiltmeme geçeceğim. Ee, yüzünün ne tarafa olduğunu burada belirlemeniz gerekiyor. Çünkü yüzünü belirlediğiniz tarafın e, yüzüne e, şöyle dört ilmek olarak orayı hiç eksiltmeyeceğiz. Çünkü kukuletamız arkaya doğru yatık olacak. Ee, eğer aynı şekillerde eksiltirsek böyle dümdüz yukarıya doğru huni şeklinde bir şey olur. Onu yapmak istemiyorum. Ee, kıvrılmasını istiyorum. O yüzden arka taraflardan eksilteceğiz. Ben yüzümü şurası olarak belirliyorum şu anda. Evet. Şurası olarak belirliyorum. dört tane sayacağım. E, dört tanenin dışında arka taraftan sürekli eksiltme yapacağım. Önü normal öreceğim. E, eksilterek eksilterek en sonuna doğru geleceğiz. Göstereyim örnekle. Şimdi burayı normal bir şekilde öreyim. Şimdi ön sıra dediğimiz bir, iki, üç, dört. dört taneyi ördükten sonra eksiltmeme başlıyorum. Bu şekilde bir, bir örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bir örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bunu böyle yaparak dört sıra ilerleyeceğiz. dört sıra sonra görüşelim inşallah. Şimdi e, eksiltmem bu tarafa doğru kaydırdı. Yüz kısmım buydu. dört taneyi ördükten sonra benim burada e, sekiz tane ilmeğim kaldı. Bu e, sizde kaç kalır bilmiyorum. Benim ölçülerime göre örerseniz, eğer şuradaki ilmek sayımız tutarsa ki e, normal şartlarda tutması lazım. E, aynı sayıda olacaktır. Ama aynı sayıda olmazsa sorun olur mu? Sorun olmaz. E, bu şekilde görsel olarak e, aynı görüntüyü yakalarsanız sıkıntı olmaz. Bundan sonrasında sekizli olarak ben bunu e, yedi tane öreceğim. yedi sıra aynen devam edeceğim. Çünkü kukuletamı biraz uzun istiyorum. Kıvrılmasını istiyorum. O sebeple buna yedi tane öreceğim. yedi tane ördükten sonra artık e, yüzünün şeklini verelim.
E, sonrasında da e, şapkasındaki süslemeleri yapalım. Anahtarlığımızı bitirelim inşallah. Evet, dört sıramı ördükten sonra ben bir sırada eksiltme yaptım. E, direktmen eksiltme. Hepsinde hiç düz örmeden eksiltme olarak da bir sıra yaptıktan sonra e, birkaç sıra şöyle aynı eksiltmemi yaptıktan sonra tekrardan aynı yerlere ikişer tane batarak biraz genişletiyorum. Bu da ucundaki ufak görüntüsü olacak. Bunu da böyle tekrardan artırma yaptım her sırada. Şöyle göstereyim size. Evet. Bunu da iki sıra örelim. Böyle artırılmış şekilde. Tekrardan eksilterek kapatacağız ucunu. Ee, önünde amaç yani e, şu kukulatanın ucunda böyle topuz küçük bir şey yapmak istedim. Bunu farklı bir renkte de yapabilirsiniz. Ee, ben bu şekilde yapıyorum. Aynı renkte yapıyorum. Çünkü üzerine işleme şeklinde desen yapacağım ben. Süslemesini yapacağım. Şöyle birkaç sıra ördükten sonra ucunu toparlıyorum. Şöyle toparladım. Buradan da bir tane yapıyorum ve şapkam bitmiş oluyor. Şöyle. Evet. Şu, şu görüntü ama e, dediğim gibi siz burayı farklı bir renk yapabilirsiniz. İpimi de kesiyorum. Bundan sonrasında dikiş işlemimiz olacak. E, gözlerimiz var. Hatta ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Renk katmak için. Şöyle bağlamak istiyorum. Buraya siz farklı şeyler koyabilirsiniz. Toka koyabilirsiniz. İnci koyabilirsiniz. Tül koyabilirsiniz. Ben bunu tamamen oradan e, ayırmak için aksesuar olsun diye böyle renklendirmek amaçlı buraya takıyorum. Diktiğim zaman da şöyle bir görüntüm oluşacak.
Evet, yüzünü de yapacağım. Şu şekilde olacak. Şunu da iğneyle buraya tutturacağız. Ee, anahtarlığımızı da e, şöyle dikeceğiz. Evet, yüzü gözü. Ee, buraya da aparatımızı taktıktan sonra artık anahtarlığımız hazır olacak. Evet, anahtarlığımın son aşamasına geldim artık. Ee, iğneme göz için ipimi taktım. Yukarıdan bir tane çizgi olarak ayırıyorum. İkinci çizgiye gözünü yapmak istiyorum. Ee, şöyle küçük bir göz yapacağım. İki göz arasına da e, iki tane aralık bırakacağım. Siz bu gözlerinizi takma gözle yapabilirsiniz ama e, anahtarlık için çok küçük bir göz gerekecek, gerekir. O yüzden böyle iple yapmak daha mantıklı. Evet, iki tane geçiyorum arasından. Şu şekilde. Şuraya da bir tane göz yapıyorum. Ben biraz hızlı yapıyorum. Yani istediğiniz gibi e, siz gözünü nasıl isterseniz, kaç kere dolanmak isterseniz, biraz daha büyük isterseniz, küçük isterseniz bilemiyorum. Ben bunu sadece göstermek amaçlı böyle hızlı hızlı birkaç kere geçiyorum. Evet, gözlerim de tamam olduktan sonra vücuduna ekliyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Değişik yerlerinden geçerek güzel bir form yakalayıncaya kadar dikin lütfen. Ben bu şekilde yaptım. Şuradan da geçeyim bir tane. Buradan da sağlamlaştıralım. Başımızın arka tarafından şöyle iğnemizi geçirelim. Ee, kukuletamızı arkaya sabitleyelim. Şöyle yapacağız. Bulunduğu yerin arka tarafından şöyle bir dikiş yapabilirsiniz. Bu dikiş işlemi birazcık tabii ince iş olduğu için şöyle de yapıyorum. Ben şimdi şuradan çıkacağım. Daha sonra ben bunu tekrar sağlamlaştırmayı düşünüyorum. Ben burada sadece size göstermek istedim. Şöyle bakarsanız şöyle bir görüntü elde ettim. Dudaklarını da yapalım. Evet, şurasından şöyle bir ağız, gözün tam altından diğer göze doğru şöyle de ağzımızı yapıyoruz.
Ağız işlemimiz de tamam olduğuna göre evet, anahtarlığımızı da burada bitiriyoruz. Ben şuradan beri çıkıyorum. Sonra ipimi toparlıyorum. Evet, böyle aparatımızı da takıyoruz. Şöyle tatlı, güzel bir anahtarlığımız oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, e, zil sesinizi açıp e, yeni paylaşımlarımdan haberdar olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.